Her ebeveynin hayali özgüvenli bir birey yetiştirmektir. Fakat bazen bu noktada çocuklarını nasıl daha iyi destekleyeceklerini bilemeyebilirler. İşte şimdi size bahsedeceğim üç altın kural çocuğunuzun içindeki ışığı parlatmanın yollarını size gösterecektir. Bunlardan birincisi öncelikle çocuğunuzun yaşına uygun sorumlulukları ona vermeniz, devretmeniz gerekir. altı yaşındaki bir çocuk siz sofrayı kurarken size yardım edebilir. üç yaşındaki bir çocuk kendi çoraplarını kendi başına giyebilir. dört yaşındaki bir çocuk dişlerini kendisi fırçalayabilir. yedi yaşındaki bir çocuk ise yatağını kendisi toplayabilir. Ve iki yaşındaki bir çocuk asansörün düğmesine kendisi basabilir. Aslında çocuk yapabildiği, başarabildiği tüm eylemlerde kendisiyle gurur duyar. Burada önemli olan nokta çocuğun kendi kişisel bakımı ile ilgili olanlara öncelik vermektir. Çünkü kendi kişisel bakımını gerçekleştirebilen bir çocuk içeriden güçlenmeye başlayacaktır. Şunu diyecektir: ben kendime bakabiliyorum, o zaman ben güçlüyüm. İlk denemelerinde mükemmel yapamayabilirler. Örneğin dişini tam fırçalayamayabilir. Bu noktada mükemmeli aramak değil, olanı desteklemek gerekir. Tüm bunlara ek olarak çocuğunuza hangi sorumlulukları vereceğiniz konusunda aslında çocuğunuz da size bir yol haritası gösterir. Örneğin yatağını kendisi toplamak isteyebilir, dişlerini kendisi fırçalamak isteyebilir, montunu fermuarını kendisi çekmek isteyebilir, asansörün düğmesine kendisi basmak isteyebilir, ışığı kendisi açmak isteyebilir gibi. Önemli olan bizim ebeveyn olarak bu sinyalleri takip etmemiz ve sinyal geldiğinde o sinyale biraz böyle alan açmamız. İkinci altın kuralımızsa hataları normalleştirmek. Çocuğumuz bir davranışı gerçekleştirirken hata yaptığında hata yapmayı da sürecin bir parçası olarak oraya dahil edin. Böylelikle çocuğunuz hatalarından, başarısızlıklarından korkmamayı, bunun da aslında sürecin bir parçası olduğunu öğrenecektir. Diyelim ki çocuğunuz yatağını kendisi topladı. Siz de arkasından odaya girdiniz, bir baktınız yorganın bir tarafı bu tarafta, yastığın ağzı şu tarafta. Hemen çağırdınız ve dediniz ki Ayşe, bu yatak böyle mi toplanır? Ben sana geçenlerde de göstermiştim. Ama kaçtır böyle topluyorsun bak. Bak böyle yapacaksın, şöyle edeceksin, şunu şuraya koyacaksın gibi söylemler bu noktada aslında çocuğunuzun kanatlarını kırar. Bunun yerine ya Ayşe, yatağın şurasını ne kadar güzel toparlamışsın. Baksana dümdüz duruyor. Ya ama biliyor musun galiba şu tarafı birazcık dışarıda kalmış. Acaba buraya nasıl bir çözüm bulabiliriz? Hadi gel bir beraber bakalım. Ya biliyor musun ben de bazen böyle yorganı yamuk koyuyorum ya da yastığı şuraya atıyorum gibi kendinizin de aslında e, o sorumluluğu gerçekleştirirken yaptığı hatalardan da bahsedebilirsiniz. Unutmayın, olumlu davranışları artırmak için olumsuza vurgu yapmaktan ziyade olumlu tarafları vurgulamak daha etkili olacaktır. Ve son olarak Üçüncü altın kuralımız, çocuğunuzun başarılarını kutlayın ama dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Bunu çok fazla abartmayın. Çocuğumuzu överken, takdir ederken yaptığı işten ya da sonuçtan ziyade sürece vurgu yapmaya çalışın. Sen bir dahisin ya, harika yapmışsın demek yerine ya biliyor musun bu çalışman çok etkileyici, baksana ne kadar çok emek vermişsin, renkleri çok farklı seçmişsin, çizgileri ne kadar birbiriyle uyumlu çizmişsin gibi sürece ve onun aslında tercihine bağlı olan şeylere vurgu yapmaya çalışın. Böylece çocuğunuz neyi övdüğünüzü, neyi takdir ettiğinizi bilerek başarıyı daha gerçekçi bir yerde konumlandırabilir zihninde. Diyelim ki çocuk kendi odasını, oyuncaklarını toplamış. Siz de odaya girdiniz. Aa ne güzel ya. Vallahi odayı ne güzel toplamışsın böyle, oyuncaklarını da hiçbirisini de dağıtmamışsın. Aferin benim akıllı kızıma ya, aferin gibi övgüler yerine ya oyuncaklarını ne güzel kutulara koymuşsun, bunların yerlerini ayırmışsın, daha düzenli durmuş. Hmm, bak peluş ayıcıklarını da şu tarafa koymayı tercih etmişsin. Demek ki onların senin yatağına daha yakın olmasını istiyorsun gibi övgülerde bulunmanız daha gerçekçi olacaktır. Unutmayın, çocuklarda özgüven gelişimi bir süreçtir ve her gün küçük adımlarla çocuğunuza daha fazla destek olabilirsiniz. Çocuklara ve ebeveynliğe dair daha fazla içerik için beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.